Dil ve Konuşma Terapisi Bölümü üniversitemizde iki bin yirmi yirmi bir eğitim öğretim yılında Sağlık Bilimleri Fakültesi bünyesinde açılmıştır. Öğrencilerimiz dört yıllık lisans eğitimi sonrasında dil ve konuşma terapisti unvanı alarak mezun olmaktadırlar. Dil ve konuşma terapistleri iletişim, dil, konuşma, ses, yutma bozukluklarının önlenmesi, tanılanması ve değerlendirilmesi ile rehabilitasyonunda çalışan sağlık profesyonelleridir. Öğrencilerimiz teorik derslerle edindikleri bilgi ve becerilerini Dil ve Konuşma Bozuklukları Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde son teknoloji cihazlar kullanarak mesleki uygulamalarıyla birleştirmektedirler. Dil ve Konuşma Terapisi bölümünden mezun olan öğrencilerimiz devlet, özel veya üniversite hastanelerinde, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde iş imkanı bulabilmektedirler. İsteyen mezunlarımız eğitimlerine yurt içi ve yurt dışında bulunan yüksek lisans ve doktora programları ile devam edebilmektedirler.